Yeni koronavirüs nedir? Yeni koronavirüs, solunum yolu enfeksiyonu yapan bir virüstür. Peki koronavirüs nasıl bulaşır? Hasta kişilerin öksürme veya hapşırmayla ortaya saçtığı damlacıkların ortamdaki diğer bireylerin ağız, burun ve gözlerine temasıyla damlacıkların yapıştığı yüzeylere dokunduktan sonra ellerin ağız, burun veya göze götürülmesiyle bulaşabilmektedir. Yeni koronavirüs belirtileri nelerdir? En çok karşılaşılan belirtiler ateş, öksürük ve solunum sıkıntısıdır. Şiddetli vakalarda zatürre, ağır solunum yetmezliği, böbrek yetmezliği ve ölüm gelişebilir. Yeni koronavirüsün kuluçka süresi ise iki ila on dört gündür. Korunmak için neler yapılmalıdır? Akut solunum yolu enfeksiyonlarının bulaşma riskini azaltmaya yönelik öneriler yeni koronavirüs enfeksiyonu için de geçerlidir. Öksürme veya hapşırma sırasında ağız ve burun tek kullanımlık mendille kapatılmalı, mendil yoksa dirseğin iç kısmı kullanılmalıdır. Tokalaşma ve sarılmadan kaçınılmalıdır. Kalabalıktan olabildiğince uzak durulmalıdır. Kirli ellerle ağız, burun ve gözlere dokunulmamalıdır. Korunmak için neler yapılmalıdır? El hijyenine önem verilmelidir. Eller en az yirmi saniye boyunca sabun ve suyla yıkanmalı, sabun ve suyun olmadığı durumlarda alkol içerikli el antiseptiği kullanılmalıdır. Sınıflar ve iş yerleri başta olmak üzere kapalı alanlar sık sık havalandırılmalıdır. Bağışıklık sistemini güçlendirmek için dengeli ve sağlıklı beslenilmelidir. Gıdalar tüketilmeden önce iyice yıkanmalıdır. Belirtileri varsa neler yapılmalıdır? Son on dört gün içerisinde enfeksiyon görülen ülkelerin birinden geldiyseniz, tıbbi maske takarak en yakın sağlık kuruluşuna başvurun. Eğer öksürüyorsanız, ateşiniz varsa ve nefes almakta zorlanıyorsanız, tıbbi maske takarak en yakın sağlık kuruluşuna başvurun. Evde izolasyon önerilen bir kişiyle aynı odada bulunduğunuz anlarda maskenizi mutlaka takın.